Akrep burcu özellikle yılın Haziran ikinci haftasında çok fazla girişimci ruhu ön planda olacak. Yani bu da ne demektir? Geçen haftalarda baktığımızda işle alakalı tempo zemin hazırladı ve bu hafta itibariyle ufak ufak meyvesini yemeye başlayacak. Yeni insanlarla tanışmaya başlayacak. Bu tanışacağı insanlar da onun hayatını kalıcı olarak girmeye başlayacak. Bir yıldan beri tecrübe edinen akrepler, Satürn etkisinde eyvah yıkıldık mı kalktık mı diyen akrepler bu hafta, bu Haziran haftası ile birlikte birinci haftası ikinci haftası kalkınmaya başlıyorlar. Değişiklikler yapmaya başlayacaklar kendilerine, kendilerine zaman ayıracakları, güzellikleriyle alakalı, güzelliklerine güzel katacağı bir hafta özellikle onları bekliyor. Erkeklerin de böyle bakımla alakalı bir durumları söz konusu. Yalnız onlar da özellikle bu hafta dikkat etmeleri gereken tek şey diş eti ve dişler olacak. Sağlıkla alakalı ufak tefek dişleri canı sıkabilir bu hafta. Ama genelinde parayla ilgili tüm sorunlarını hemen hemen aşacaklarını söyleyebiliriz bu hafta. Yeni kişilerle tanışıp bekarları güzel arkadaşlıklar kurabilir. Yine aşk yok bu hafta ama onların temelini toparladıktan sonra önümüzdeki günlerde büyük aşk yaşayacaklarını düşünüyorum. O yüzden bu hafta para geliyor, yeni kişiler geliyor, işlerinde artış, tiraj yapacaklar. Sadece sağlıkla alakalı, diş eti ve diş sağlığına alakalı konulara dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.